Sen benim önüme niye çıkıyorsun? Benim önüme niye çıkıyorsun? Ha? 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 <laughs> Gel lan buraya. Ulan kaç. Ula ula. Oğlum, oğlum nasıl bir viraj dönüyor lan? Gel lan buraya. <laughs> Lan kırdı kırdı. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ha.
Ne yapıyorsun? Benim yolum orası.
Aa, ulan tüh. Oğlum.
Kapışıyoruz.
Hadi. Ulan geçiyor la. Hepinize merhaba arkadaşlar. Cem Güleç kanalımın altıncı videosuyla birlikteyim şu anda. Şu an çok e, değişik bir şey deneyeceğiz. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu benim paket motorum. Bununla birazcık böyle videolarım bununla geliyor genelde. O da bizim dükkanımızın moto, e, bisikleti. Bununla bunun fiyatı aynı veya bu pahalı olabilir. Bunu çok videolarda böyle sövüyoruz. Yok gitmiyor mitmiyor diye. Bugün bir test yapacağız. Bugün bu abimizle bu abimiz kapışacak. Bunda şöyle göstereyim. Yeğenim olacak. Yeğenim merhaba kardeşim. Merhaba. Şuna bak, böyle yeğen olurum. Benden büyüksün amına koyayım. Her neyse. Bununla bunu kapıştıracağız arkadaşlar. Rolling yapacağız. E, sıfırdan kalkacağız. Sizi de çok sıkmadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar.
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chillin' with my niggas that shiver.
Oğlum <laughs> dönmüyor lan lastik.
Think about South Lake, thoughts from the river. Move back, nigga. Move back, nigga. Fake Jordan, that's whack ass bitch, nigga. I
Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun başında göründüğü gibi rolling, işte kalkış malkış bir şeyler deneyeceğiz. Şöyle söyleyeyim, motosiklet ve bisiklet hemen teknik özelliklerini size söyleyeyim. Bu yüz cc arkadaşlar, yeter, bu kadar basit. O da arkadaşlar Mahmut seksen beş doksan kilo on cc. Mahmut bu yüz cc de sen kaç cc'sin?
Bir.
bir mi? Ben on dedim lan.
Yok bir.
Fazla mı söyledim?
Fazla.
Ha, bir cc. Hemen bir dakika, dur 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 dur. Hemen bir rolling, bir dakika. Korna çalacağım. üç korna, bir dakika. Bakın elim elim.
Daha gitmiyor.
Arkadaşlar sıfır on, on metrede Mahmut beş santim önde gitti arkadaşlar. Göründüğü gibi arkadaşlar Mahmut güzel gitti. Bakalım şimdi. <laughs> Mahmut iyi gaza geldin ha. <laughs> <laughs> O değil o. Sen beni geçersin ha. <laughs> O viraj hemen hemen hemen.
Gir viraja gir.
İyi. Ne yatıyor be? <laughs> Şurada hemen Mahmut. Dur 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 dur. Kalkış hemen.
Alkış olmaz oğlum, bekle.
Ha?
Bekle.
<laughs> Vites ayarlıyor. Kimse gelmeden hadi. Tabelalara kadar tamam mı? Dur. Dur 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 tamamen dur tamam mı?
Şöyle bir şey var. Ben bir süreden sonra kalktıktan sonra vites değiştirmem lazım.
Olsun. <laughs> Hadi. <laughs> Lan kırdı kırdı. <laughs> Arkadaşlar bir like'ınızı esirgemeyiniz bakın. Neler neler yapıyoruz oğlum. Hadi bir daha. Rolling.
Bekle. Üç.
iki bir. <laughs> Ya arkadaşlar. <laughs> Bak. Gazı tamamı köklüyorum. Şunu yapıyorum. beş saniye sonra motor tepkiye giriyor. Bunu nasıl oluyor? <laughs> Şuradan bir gidelim, vallahi kafamıza mermi yeriz arkadaşlar ha. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar, ulan motosikletle bisiklet yarıştırılır mı? Öyle diyorsunuz ama arkadaşlar fiyatları aynı. Adam kalkıyor rolling'de.
Bekle bekle. Ne yapak şimdi?
Yine bir sıfırdan kalkalım.
Ama benim biraz dinlenmem lazım.
O zaman gel şöyle sürelim böyle sessiz sakin.
Gibi falan.
Oğlum ga- gaz vermiyorum lan hadi. <laughs> Eee seni be. <laughs>
Denerim.
Arkadaşlar şu bisiklet şu anki fiyatı üç bin lira falandır. Bu da iki bin üç bin lira falan. Aynı fiyatlarda değil mi?
Evet.
Aynen. Ama cidden harbi güzel gidiyor ha. Yani şunu anlamadım. Seninki mi güzel gidiyor, benimki mi kötü gidiyor?
Seninki güzel gitmiyor.
<laughs> O da güzel. Arkadaşlar işte görüyorsunuz. Yani bu videomda size bisikleti, sağlığı, sporu teşvik ediyoruz. Değil mi Mahmut? Bu videoda sağlığı, sporu teşvik edici bir video bu. Değil mi? <laughs> Mahmut götünden soluyor. <laughs> Ama iyi iyi, güzel gidiyor.
Kapışıyoruz mu?
Hadi. Ula geçiyor la. <laughs> Viteslerini var ya, öyle olmasa beni geçeceksin ha.
Ya şey oluyor bak. İşte o vites atma muhabbeti olmasa geçeceğim de.
<laughs>
Vites atarken şey oluyor. Takılı kalıyor.
Takılı kalıyor vites atarken dedi arkadaşlar. Türkiye'de böyle bir video var mı acaba ya? Ne?
Kaçta gidiyor?
Sıfır.
Oo.
Oo. <laughs> Ne oluyor öyle? İyi. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şu an yirmi bir ile gidiyor. yirmi bir ile gidiyor. yirmi iki oldu.
yirmi beş olduğunda tamam mı? yirmi beş olduğunda dip gaz aç.
Tamam.
Gel biraz daha.
Kasis var önde, bir dakika.
Benimki fark etmiyor.
Senin için fark etmiyor da benim için fark ediyor. Daha bisiklet anasını satayım. Şuna bak. yirmi iki. Hala yirmi iki.
Tamam sen dip gaz yap.
Abi çok yavaş gidiyor benim benim motor ya.
Gel bak. Ben çek. Hızlan.
Ya arkadaşlar, hiç memnun değilim ha şu an. Hani <laughs> ulan satıp motor alasım var ya. Eee kardeş, üç bin lira para veriyorsun ama sinyalin yok.
Ne alaka?
Ey anam ey, bak bende sinyal var. Hadi kedi ezen kazanır. <laughs>
Buraya hiçbir yere koyma.
Koyacağım. Diyeceğim ki başladı. Mahmut kediyi ezdi. Bunu bunu böyle atacağım.
Ezdi. Hayır. Ezdi mi?
Ezdi mi? Ha. Buradan da Distu Yücel Güleç eşittir Prosofi'ye.
Ya da şey olacak. Ezecek mi?
<laughs> Ezecektim. <laughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Stabil bir dağ bisikletiyle otuzla gidilebiliyor. <laughs> Oğlum bu videoda ben seni yiyecektim, sen beni yiyorsun lan.
Evet kardeş, ne yapalım?
<laughs>
Nasip de varsa geçersin.
Nasibimize yokmuş be Mahmut? Ha?
Ne yapalım?
Ha bir teker yap da seyircilerimiz bir şey görsün ya.
Şu an olmaz.
Niye? Havanda mı değilsin?
Bu hızlı olmaz bu hızlı.
<laughs>
Yoksa biliyorsun. Buradan bir alırım Körfez'e.
Oo.
Ama gerek yok.
Işıklarda şöyle mi duracaksın?
Evet.
Ha. Öyleyse tamam, gidersin ya sen.
Eyvallah.
<laughs> Elleri bırakarak geçiyor, evet. <laughs> Ulan biz motora night level yapacaktık, bisiklete night level yapıyoruz amına.
Hadi kar girmiş otele girelim.
Oo. <laughs> O değil de üşüdüm ha. Sen şu an çok sıcaksın ama benim şu an götüm donuyor.
Ortaya karışık. Ortaya karışık.
Şunu diyebilir miyiz?
Ha?
Dağ bisikleti yerine bisi, e, yol bisikleti olsaydı, yarış bisikleti olsaydı sen beni geçerdin. Bence geçerdin.
Ya bir süreden sonra zaten geçelim. Onlara motor alıp kendi geçer.
Ya bir süreden sonra da bir zahmet de geçme de millet gitsin motor alsın.
Yani yani.
Şimdi kasisten geçip tekeri alacak arkadaşlar. İyi izleyin hemen.
<laughs> Tamam ben şopla biraz daha götürürüm seni, merak etme. <laughs> Şöyle bir şey söyleyeyim.
Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun?
Ha.
Benim yolum orası.
Aa, ulan tüh. Oğlum sen benden hızlı gittiğin için ben sana yol verdim.
Ne yapıyorsun sen orada?
Aa. <laughs>
Senin sağdan gitmen lazım.
Oğlum tek şerit yol amına koyayım.
Sağdan git. Benim yolumu işgal etme.
<laughs> Ne burada Mahmut'un yolu mu yazıyor?
Oradan gideceğim belki.
<laughs> Hadi bir viraj. Mahmut bir viraj dön. Oğlum nereden gidiyor? <laughs> Bisiklet olunca tabii trafik şeylerine de okumuyor arkadaşlar.
Oğlum benim götümde plakalık mı var? Ben niye durayım?
<laughs> Yemin ederim tam onu diyecektim var ya. Ben onu düşük süratlerde yapamıyorum. Sağa sola çok çekiyor.
E, bu beni hiç alakadar etmez.
Oğlum hızlı ve öfkeli gibi ayrıldık ya lan. Oo!
Artık gitmedi.
Fo- Formula bir. <laughs>
Sahibi görse. Gel gel.
Gir oğlum yürüyüş yoluna gir. Haydi oğlum.
Bak, bak bisikletin sahibi görse fena s**ecek.
<laughs>
Ben bundan sonra kaçıyorum.
Şu an arkadaşlar bisikletin sahibinden kaçıyor. Bisikletin sahibinden kaçış. Koşu yap bakayım bir. Kaç bakayım. Nasıl kaçılır? İleride kaç.
Hayır şu an biraz şeyim ya.
<laughs> Neysin?
Yoruldum.
Ha ne oldu? Beni geçiyordun ha. Bak benim nefesime bak bak. Oo, bak. Dimdik seninki.
Yolda kaldığı zaman görürüm ben seni.
<laughs> Niye senin lastiğin falan patlamıyor mu?
Patlamıyor.
Aa.
Bak. Bisikletin sahibinden nasıl kaçılıyor?
Hadi bakalım bisikletin sahibinden nasıl kaçılır?
Sahibini görmemen lazım.
Şimdi.
Hadi ben gidiyorum.
<laughs> Ne oğlum nereye gidiyorsun lan? <laughs> Yemin ederim bisikletin sahibi olsam kovalamam. Allah çarpsın kovalamam arkadaşlar.
Allah Allah.
Sen benim önüme niye çıkıyorsun?
Ne yapıyorsun ama?
Benim önüme niye çıkıyorsun? Ha? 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 <laughs> Gel lan buraya. Ulan kaç. Ula ula. Oğlum, oğlum nasıl bir viraj dönüyor lan? Gel lan buraya. Yetişemiyorum. <laughs> Oğlum harbi yetişemiyorum. <laughs> Fren de yok amına koyayım. Adam hem benden daha hızlı gidebiliyor ve hem benden daha güzel durabiliyor ya.
Tabii lan. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık. Salı başladık. Pazartesi de yoğun oluyor.
Ama o öyle değildi ki.
Yok bekle.
<laughs>
Biz bu işe pazartesi başladık. Bekle oğlum.
Basat. <laughs>
Biz bu işe pazartesi başladık. Pazarları yoğun oluyor.
Eee ama o salı değil miydi?
Ama kardeşim pazarları yoğun oluyor biz.
<laughs> Pazar çalışıyorsunuz mu?
Evet.
Ha, oğlum desene öyle lan.
Ger- gerçek hayata karşılaştırıyoruz.
<laughs>
Pazarları yoğun oluyor.
Kim bu? Niye bu saatte burada oturuyor? Ha, kimsin sen?
Ne oluyor kardeşim?
Mahalle muhafızı geldi. Mahalle muhafızı geldi. Kimlik çıkar bakayım kardeşim. Sen nasıl bir mahalle muhafızısın amına koyayım? <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, böyle bir video yapalım dedik. Merakınızı gidermek amacıyla hem de güldürmek amacıyla. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yorumunuzu, e, beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.